Merhaba arkadaşlar. Aralık ayında gerçekleşecek önemli, yapıcı veya olumsuz manada etkileyici retro haritasının Türkiye üzerindeki etkilerini paylaşmak üzere yorumlarımıza başlayabiliriz. Aralık ayında gerçekleşen Merkür, Venüs, Jüpiter, Uranüs, Neptün ve Şiron retroları Türkiye'nin astrolojik haritasında güçlü bir şekilde etkileyecektir. Bu dönem ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel dinamiklerde bazı dalgalanmalara ve yeniden değerlendirme süreçlerine işaret edecektir. Türkiye'nin 29 Ekim 1923 doğumlu natal haritasına göre bu retrolar özellikle ülkenin toplumsal yapılarını, diplomatik ilişkilerini, finansal sistemlerini ve halkın genel ruh halini doğrudan etkileyebilir. İşte bu retroların detaylı analizini yapmaya başlayabiliriz. Merkür Retrosu 1-15 Aralık tarihi arasında geçerli olacak ve Yay burcunda gerçekleşecek. Türkiye'nin haritasındaki yeri 6. ve 9. ev konularıdır. Türkiye'nin iş gücü, sağlık sektörü, kamu hizmetleri, uluslararası ilişkiler, dış politika ve hukuksal meselelerini etkileyebilir. Beklenen etkilerinde ise dış politikada yanlış anlaşılmalar veya iletişim sorunları gündeme gelebilir. Türkiye'nin komşu ülkelerle ilişkilerinde hassas bir süreç yaşanmaya başlanabilir. Diğer yandan sağlık hizmetlerinde gecikmeler veya sistemsel aksaklıklar oluşabilir. Kamu çalışanlarıyla ilgili reformlar ya da grevler gündeme gelebilir. Eğitim ve medya alanında ise bilgi yanlışlıkları veya manipülasyon haberleriyle karşılaşılabilir. İkinci ise Venüs Retrosu 6 Aralık ile 1 Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek ve Kova burcunda gerçekleşecek bu retro. Türkiye haritasındaki yeri 10. ve 11. ev konularıdır. Yönetim, liderlik, siyasi ilişkiler ve toplumsal organizasyonlar etkilenebilir. Beklenen etkileri ise Türkiye'nin finansal piyasalarda dalgalanmalar görülebilir. Döviz kurları, faiz oranları ve yatırımlarla ilgili belirsizlikler artabilir. Ekonomik anlamda hak ediş beklentileri beklentinin çok altında kalabilir. Yanı sıra toplumun bazı kesimlerinde huzursuzluk veya protestolar gündeme gelebilir. Sosyal medya üzerinden organize edilen etkinlikler öne çıkabilir. Kadın hakları, sosyal eşitlik ve insan hakları konuları da daha çok tartışılabilir. Jüpiter Retrosu 1-31 Aralık tarihi arasında Boğa burcunda gerçekleşecek. Türkiye'nin haritasındaki yeri ikinci ev konularıdır. Yani ekonomi, finansal kaynaklar, gelirler ve doğal kaynaklar üzerine güçlü bir etki yaratacaktır. Beklenen etkileri ise enflasyon, döviz kurları ve borçlanma gibi ekonomik konular yeniden değerlendirilmek zorunda kalabilir. Ekonomide genişleme yerine daha bir daralma hissedilebilir.
Tarım ve gıda sektöründe fiyat dalgalanmaları yaşanabilir. Türkiye'nin enerji kaynakları veya madencilik sektöründe bazı sorunlar gündeme gelebilir. Bir diğer konu ise vergi sistemi veya kamu finansmanı ile ilgili düzenlemeler ciddi ölçekte tartışmaya sebep olabilir. Uranüs Retrosu 1-31 Aralık tarihi arasında Boğa burcunda gerçekleşecek. Türkiye haritasındaki yeri 2. ve 5. ev konularıdır. Finans, yatırımlar, halkın genel mutluluğu, gençler ve kültürel faaliyetler etkisi üzerinde olacaktır. Beklenen etkiler ise bankacılık sektörü veya mali politikalarla ilgili beklenmedik gelişmeler olabilir. Gençlerle ilgili sosyal politikalar veya üniversitelere bağlı gelişmeler gündeme gelebilir. Teknolojik yenilikler veya dijital ekonomiyle ilgili bazı düzenlemeler tartışılabilir. Özellikle elektronik para konusu ciddi olumsuz diyebileceğimiz noktalara varabilir. Neptün Retrosu 1-7 Aralık tarihi arasında Balık burcunda gerçekleşecek. Türkiye'nin haritasındaki yeri 4. ev konularıdır. Halkın genel durumu, ulusal kimlik ve güvenlik konularında etkiler yaratacaktır. Beklenen etkileri içerisinde ise bu dönemde halk arasında belirsizlik ve karamsarlık hissi artabilir. Medyada yanıltıcı bilgiler gündeme gelebilir. İç güvenlikle ilgili bazı konular dikkat çekebilir. Şiron Retrosu 1-29 Aralık tarihinde gerçekleşecek Koç burcunda. Türkiye'nin haritasındaki yeri 8. ev konularıdır. Krizler, dönüşüm süreçleri, borçlanma ve uluslararası finansal ilişkiler üzerine etkili olacaktır. Beklenen etkileri ise Türkiye'nin uluslararası finansal ilişkilerinde ciddi ölçekli sıkıntılar yaşanabilir. Dış borçlar veya fon kaynakları ile ilgili sorunlar gündeme gelebilir. Ülke genelinde bir dönüşüm ihtiyacı hissedilebilir. Eski sorunlarla yüzleşme ve iyileşme süreçleri önem kazanır. Kuzey Ay düğümü retrosu ise Koç Terazi aksında gerçekleşecek 1-31 Aralık tarihleri arasında. Türkiye haritasındaki yeri 1. ve 7. ev konularıdır. Ülkenin kimliği, uluslararası duruşu, diplomatik ilişkileri ve halkın yönelimleri etkileyecektir bu retronda. Türkiye'nin uluslararası arenadaki pozisyonunu daha belirgin hale getirebilir. Yeni ittifaklar veya karşıtlıklar oluşturabilir bu retroda. Toplum yeni bir yön arayışında olabilir. Daha fazla denge ve adalet talebi yükselebilir.
Bu retrolar üzerine aya genel öneri ve değerlendirme yapacak olursak, Aralık ayı Türkiye'nin hem iç hem de dış ilişkilerinde kritik bir dönem oluşturacaktır. Özellikle ekonomik reformlar, diplomatik ilişkiler ve toplumsal hareketlilik açısından çok dikkatli olunması gereken bir süreçteyiz. Bu dönemde doğru iletişim ve bilgi akışı sağlanmalı, halkın ihtiyaçlarına odaklanılmalı, ani kararlar yerine uzun vadeli planlamalar yapılmalıdır. Retroların yoğunluğu özellikle ekonomik ve toplumsal açıdan yeniden yapılanma fırsatları sunarken dikkatli adımlar atıldığında krizler fırsatlara da dönüştürülebilir. Videoyu bu noktaya kadar izleyip, beğenip, yorum yapıp paylaştığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese çok iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.